Ee, bu gördüğümüz bazalt taş üzerindeki bir çivi yazısı örneği. Mısırların bulduğu çivi yazısını Hititlerle savaştıktan sonra Anadolu'ya geçtiğini, bu kültürel etkileşimin olduğunu görüyoruz. Anadolu'da kullanılan çivi yazısı örneği olarak bulunmuş bu taş, Kargamış Gaziantep'te çıkartılmış bir şehir beyi tarafından yazdırılmış bir taş. Yine burada bir başka örneğini görüyoruz. Hieroglif yazının, Mısır yazısı resimli yazının. Ee, Anadolu'ya özellikle hem çivi yazısını hem de Mısır'ın hieroglif yazısını Hititlerin getirdiğini biliyoruz. Bir, bir e, kolunu yani çivi yazısını Asurlardan, hieroglifi de Mısırlardan etkilenip getirdiğini Hititlerin Anadolu'ya biliyoruz. Burada da farklı eserler üzerinde yine hieroglif yazılarının sistemini görebiliyoruz. Burada hieroglif yazı örnekleri görülüyor. Anadolu hieroglif yazı örneğini görüyoruz. Taşın bu yüzüne de bu şekilde aşağı doğru yazmışlar.